Seni seven gözü ateş yakar mı? Sensiz bu gönüller can akar mı? Seni tanıyanlar gönül yıkar mı? Gönlümün sultanı sensin ya Nebi. Gönlümün sultanı sensin ya Nebi, sensin ya Nebi. Yüce Yaradan'ın Habibisin sen, dertli gönüllerin tabibisin sen. Salat selam sana ya Resulallah, koca kainatın nasibisin sen. Salat selam sana ya Resulallah, koca kainatın nasibisin sen. Salat selam sana ya Resulallah, koca kainatın nasibisin sen.